Bugün yirmi üç Aralık Cuma, A bir Capital'den herkese günaydın. A B D'de üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla daha yüksek, işsizlik başvuruları beklenenden daha düşük revize edilmesi, Fed enflasyonu dizginlemek için şahin duruşunu sürdürmek zorunda kalacağına, iki bin yirmi üçte daha fazla para politikası sıkılaştırmasının gerekli olacağına ilişkin korkuları yeniden canlandırmasıyla dolar güçlendirdiği bir güne başlıyoruz. M S C I'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisse endeksi yüzde sıfır nokta altmış dokuz gerileme kaydetti. Avustralya'nın S and P A S X iki yüz endeksi yüzde bir nokta sıfır bir düşerken Japon Nikkei yüzde bir düşüşte açıldı. Dolar diğer altı para birimi karşısındaki değerini ölçen dolar endeksi yüzde sıfır nokta sıfır elli yedi düşüşte yüz dört nokta otuz iki seviyesinde. Euro ise zayıf Euro bölgesi büyümesi, Ukrayna Savaşı ve Fed'in şahin politika yolunun bir kombinasyonu nedeniyle son zamanlarda geniş baskı altında olan tek para birimiyle yüzde sıfır nokta on altı artışlı bir nokta sıfır altmış bir dolardan işlem görmekte. Petrol fiyatları Rusya'nın Aralık ayında Baltık bölgesinde yaptığı ham petrol ihracatının düşeceği beklentileriyle yükseldi ve A B D genelinde yaklaşan bir Kuzey Kutbu fırtınasının bu tatil sezonunda nakliye yakıtı talebindeki büyümeyi söndürebileceğine dair endişeleri dengeledi. A B D ham petrolü yüzde bir nokta on dört artışla varil başına yetmiş sekiz nokta otuz yedi dolara, Brent ise yüzde bir nokta sıfır dört artışla seksen bir nokta seksen iki dolardan işlem görüyor. Gündeme baktığımızda yurt içinde yabancı ziyaretçi sayıları, yurt dışında ise A B D'de kişisel gelir ve harcamalar P C E verilerine odaklanacağız. Güne yatay başlamasını beklediğimiz BIST yüz endeksinde beş bin dört yüz on beş bin beş yüz bandını kısa vadede ilk destek ve direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. beş bin dört yüz on ara desteğinin kırılmasıyla geri çekilme eğilimi hızlandıracaktır. Bu durumda beş bin üç yüz ve beş bin iki yüz kırk yedi seviyelerini ise alt destekler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.